Evet sevgili arkadaşlar, herkese merhabalar olsun. Arkadaşlar, bugünkü destelerimizde sizler için kalbinizdeki kişi kaderinizdeki kişi mi? Bu soruya odaklanacağız. Acaba desteleriniz size bu konuyla alakalı neler söyleyecek? Evet arkadaşlar, bir 10 saniye vereceğim şimdi sizlere. Acaba kalbinizdeki kişi sizin kaderinizde olmaya hazır mı? Bir 10 saniye veriyorum arkadaşlar. Başka soru rica ediyorum sormayın. Çünkü kartları o sorulara odaklanarak kestik arkadaşlar. Beyaz mumlu desteği seçenler burayı, mor mumlu desteği seçenler ise burayı odaklansınlar arkadaşlar. Evet, 3 defa soracaksınız sorunuzu. Yani örnek vermek gerekirse, kalbimdeki kişi benim kaderimdeki kişi mi? Kalbimdeki kişi benim kaderimdeki kişi mi? Kalbimdeki kişi benim kaderimdeki kişi mi? Şeklinde 3 defa sorarsanız arkadaşlar, desteleriniz bunu algılayacaktır. Hadi bakalım, bir 10 saniye veriyorum. Beyaz mumu seçenler burayı, mor mumlu desteği seçenler buraya odaklansınlar. Evet arkadaşlar, umarım odaklanmışsınızdır. Şimdi mor mumlu destemizi şöyle bir kenara alıyoruz. Beyaz mumlu destenin sahiplerinden başlayacağız. Evet. <clears throat> Oh, vallahi güzel. Vallahi güzel yani, güzel bir deste olacak. Şimdi arkadaşlar, öncelikle bu kişi sizin kalbinizdeki kişi, kaderiniz olduğunu net olarak söyleyebilirim. Evet, gerçek anlamda kaderinizdeki kişi olma olasılığı çok yüksekmiş gibi görünüyor arkadaşlar. Fakat bu ilişki biraz böyle ağır ağır, tembelce ilerliyor. Tembel enerjiler var yani bu ilişkide. Şimdi arkadaşlar, bu ilişkide bir aşk var, bir elmas ruhunda bir değerli aşk var. Ve bu aşk Bazen böyle bu ilişkide sert rüzgarlar esme olasılığı çok yüksekmiş gibi görünüyor. Bu rüzgar sizi bazen böyle oradan oraya savursa da, ikinizi de bir tarafa savursa da sonunda arkadaşlar yollarınız bir şekilde yine onunla kesişecek. Bazen ilişkide böyle durağanlıklar, bazen ilişkiyi askıya almak gibi durumlar söz konusu olabilir. Ama aranızdaki o gerçek aşk dediğimiz var ya, o gerçek ölümsüz aşk var. Bakın arkadaşlar, bu ölümsüz aşk olduğu sürece bu ilişkide hiçbir engel geçerliliğini sürdüremez arkadaşlar. Şimdi yani bazen sıcak bazen soğuk olabilir karşınızdaki kişi. Yani bazen böyle ruhunuzda yanılmalar, işte ikilemler olabilir sizin de, işte ya bana böyle bir öyle davranıyor, bir böyle davranıyor diyebilirsiniz. Haklısınız da. Fakat ruhu sizi arzuluyor arkadaşlar. Sonsuz bir aşkla ruhu sizi arzuluyor bu kişinin. Şimdi yani bu insanın bakın aslında hayattaki en yegane varlığı sizsiniz. Bir şekilde sizi mutlu etmek istediği enerjiler söz konusu. Biraz alıcılık var. Biraz sizden daha fazla alıyor. Hep bana, hep bana diyor. Ama arkadaşlar siz de yani kendiniz almanız için yani biraz da hani hep o almasın, yani sizin de almanız için biraz siz de buna müsaade etmeniz gerekiyor. Nasıl müsaade edeceksiniz? Biraz yani biliyormuş da bilmiyormuş gibi yapmanız gerekiyor aslında. Yani buna müsaade etmezseniz bu ilişkide sürekli taviz veren taraf siz olursunuz. Aslında karşı tarafında size bir şeyler sunmasının önünde hiçbir engel yok arkadaşlar. Bununla beraber arkadaşlar hanginiz böyle eli yani karşı tarafın mı sizin mi eliniz böyle sanata yatkın, saz çalmaya, gitar çalmaya, yani hanginiz böyle işte şarkı söylemeyi seviyor vesaire, yani böyle ya da sanata dayalı işte resim yapma vesaire gibi, işte tiyatro, bu gibi şeyler. Yani hanginiz bu ilişkide daha çok sanata dayalı bir insan? Yani işte hanginiz iseniz Bu ilişkide en fazla duyguları yaşayan kişi de o arkadaşlar. Yani paylaştığınız sevgi ebedi bir sevgi. Evet, gerçekten o kişi sizin kaderinizde görülüyor. Bakın, hem ölümsüz aşk var, hem güçlü bir kalp var arkadaşlar. Bu kalp olduğu sürece karşı tarafta bu ilişkinin sonunda bir evlilik olma olasılığı çok yüksekmiş gibi görünüyor arkadaşlar. Peki arkadaşlar, şimdi diğer turuncu destemize de bir iki soru soralım. Ne diyelim? Benimle ilgili ne düşünüyor diyeceğiz. Evet, beyaz mumlu destenin sahipleri için kalplerindeki kişi ne düşünüyor? Arkadaşlar, birkaç hata yapmış olabilir karşı taraf size. Fakat bu hatalarından dersini almış, tövbe ederek geliyor arkadaşlar. Yani tövbe artık diyor ki yani tövbeler olsun, ben bir daha aynı hataları yapmayacağım. Yani ben bu hataları yaptım, tecrübesizdim, biraz işte şeytana uydum ama yani artık sana karşı bu hataları yapmak istemiyorum. Yani beni şöyle düşün diyor. Yani farz et ki ben bir öğrenciydim. Yeni yeni aşkı öğreniyordum. Yani yeni yeni aşka olan inancımı kazanmaya çalışıyordum. Bundan sonra tecrübelendim. Daha donanımlı bir hale geldim. Artık aşkta neyin doğru ve neyin yanlış olduğuna karar verecek kapasiteye sahibim. Şimdi arkadaşlar, bu insan sizin için bakın gözü kara bir insan. Her şeyi yapabilir. Yani artık sizin için kapının önünde bile yatmayı, kapınızın önünde bile yatmayı yani kendisine bir görev edinebilir. Gerçekten yani sizin için herkesi böyle, herkese arkasına alabilir. Bu ilişkide gerçekten yani bir kader birliği yapacaksınız arkadaşlar. Evet, bu insan sizin kaderinizde olan kişi olarak görünüyor. Şimdi arkadaşlar diğer destemize bir bakalım bakalım. Mor mumlu destemize bize neler söylemişler.
Şimdi arkadaşlar biraz bu insanla böyle aranızda bir problem olabilir gibi görünüyor. Size kapısını kapatmış arkadaşlar. Neden size kapısını kapattı? Şimdi destemizi şöyle bir yerleştirelim. Ona göre konuşalım arkadaşlar. Şimdi bu arkadaşlar, bu ilişkinin iyileşmesi gerekiyor. Mor mumlu desteği seçen arkadaşlarda bir problem söz konusu arkadaşlar. Çok büyük bir aşk varmış. Yanmış, yanmış, yanmış böyle aşk ateşi. En sonunda sönmüş arkadaşlar. Yani şu anda bakın, şu anda bu insan size sırtını dönmüş. Yani kapısını kapatmış. Bakın kapısı ters dönmüş. Kapısını kapatmış. Yıkılmışsınız. Sizi yıkmış arkadaşlar. Gerçekten sizi yıkmış bu insan. Öyle böyle değil yani. Şimdi yani bu insan yani size geri gelir mi? Şimdi arkadaşlar yani öncelikle şunu söyleyeyim bakın. Yani ben böyle olmayacaksa bir şey olacak demeyi sevmiyorum. Bunu her defasında söylüyorum. Olacaksa olacak, olmayacaksa olmayacak. Bu insan zaten size yeteri kadar zarar vermiş. Yani rüyalarınızda böyle hani Hindistan'da da fil olmaya gerek yok ki, hani rüyalarınızda kendinizi Hindistan'da görüp de işte fil olmaya gerek yok. Yani bir şekilde o hoş güzel şeyler size gelecek. Ama siz öncelikle bu sayfayı kapatmanız gerekiyor. Yeni yeni insanlarla tanışabilmeniz ya da hayatınıza girebilmesi için öncelikle bu insanla sayfanızı kapatmanız gerekiyor arkadaşlar. Yani bu insanın ellerinde, ayaklarında düğümler var. Ha gelir mi? Gelir. Ama mutlu olabilir misiniz? Yani bir mutluluk olabilir diyemiyorum arkadaşlar. Yani böyle aman aman işte sizi böyle pohpohlasın, el üstünde tutsun vesaire gibi durumlar burada söz konusu gözükmüyor. Yani bu ilişkinin iyileşmeye, şifalanmaya ihtiyacı var arkadaşlar. Yani bu insan size bir zaman sonra adım atacak ama yani bir iletişim kanalını kullanarak adım atacak ama yani şu anda değil. Şu anda değil. Yani şu anda desem gerçeği yansıtmamış olurum arkadaşlar. Biraz dinlenmek istiyor. Bakın dinlenmek istiyor ve Arkadaşlar bu ilişki bir de böyle bir sihirin etkisinde kalmış olabilir. Yani ben size bunu da söylemek istiyorum. Artık karşı tarafta belki yani sizinle ikiniz arasında bir şeyler yapılmış olması illaki yani böyle bir şey olması söz konusu değil. Hani belki karşı tarafa bir şeyler yapıldı. Onun işte nasipleri, kısmetlerine bir engelleme yapıldı. Bundan siz de nasibinizi alıyorsunuz. Veya işte bir başkası da girse hayatına o da nasibini alacak arkadaşlar. Yani dediğim gibi şu anda sessizlik içerisinde, gerçekten çok sessiz. Hiçbir adım atmıyor size. Aramıyor, sormuyor, hiçbir adım atmıyor. Hiçbir şekilde iletişim yok. Yani bunu da yapmasının sebebi dinlenmek istiyor arkadaşlar. Kafasını dinlemek, düşünmek ve sessiz kalmak istiyor. Diyor ki ya ben sana geleceğim ama benim gerçekten kafamı dinlemeye ihtiyacım var. Neyin doğru, neyin yanlış olduğunu anlamaya ihtiyacım var. Benim bu yaşadığımız sorunlardan böyle vücudumu ve bedenimi temizlemeye, arındırmaya ihtiyacım var. Yani şu anda ayaklarında gerçekten prangalar var arkadaşlar. Yani bu insanın ayaklarında gerçekten prangalar var. Yani şimdi bir de şu destemizden soracağım size. Ona göre noktalayacağım. Şimdi bu insan şu anda sizi düşünüyor mu? Mor mumlu desteği seçen arkadaşlarım, kalplerindeki kişi şu anda onları düşünüyor mu? Bir de bir mesaj alalım size. Çünkü biraz hani olumsuz geldi ya sizin desteniz. Bunu olumlamalı kapatmamız lazım. Sizin kaderiniz olmasın. Şimdi arkadaşlar bu insan olayların merkezinde. Hani dedim ya ayaklarında prangalar var diye. Evet, merkezinde ve tam anlamıyla bu sorunları, aranızdaki bu durumu düşünüyor. Ama kendini suçluyor arkadaşlar. Yani aslında hani belki siz de onun için bu şekilde düşünüyorsunuz ama o ne düşünüyor biliyor musunuz? Ya diyor ben diyor aptalım diyor. Ben onu diyor nereden sevdim diyor. Bak bak aynen bu şekilde söylüyor. Yani o sizin ona yanlış yaptığınızı düşünüyor aslında. Yani o sizin ona değer vermediğinizi, onu sevmediğinizi düşünüyor. Bakın dış etkenler var bu ilişkide. Dış etkenler var ama o tüm bunları arka plana atmış arkadaşlar. Sadece konunun özünde sizi düşünüyor. Herkese yüzünü çevirmiş arkadaşlar. Gerçekten herkese yüzünü çevirmiş. Ama bakın artık o cennetin kapıları size açılacak arkadaşlar. Ve mesaj kartınızı da açalım.
Arkadaşlar şöyle söyleyeyim sizlere, 37 gün içerisinde 37 ila 59 gün, bu iki aralıkta 37'den başlayarak sayın 59'a kadar, yani bir hareket olmasını bekleyin bu kişiden. Ya bir mesaj gelecek, ya bir arama yapacak, ya bir şekilde karşınıza çıkacak. Ama yani bu insanla bir kutlama niteliğinde bir şey yapacaksınız. Biraz gönlünüz ferahlayacak. Öncelikle bunu size söyleyeyim. Kendisi adım atacak arkadaşlar. Siz değil, o size adım atacak. Biraz böyle yağmurlu bir havada olabilir bakın. Biraz bulutlu ve yağmurlu bir havada olabilir gibi gözüküyor. Yani bu kişiyle neden olumsuz çıktı desteniz? Onun ayağındaki prangalardan dolayı. Yoksa kötü bir insan demiyorum arkadaşlar. Evet, özünde ve sözünde iyi bir insan. Ama biraz kendiyle olan sorunları var açıkçası. Bu yüzden arkadaşlar bu insana net olarak sizin kaderinizde diyemiyorum. Yani net olarak söyleyemiyorum. Hoşça kalın arkadaşlar. Kendinize çok ama çok iyi bakın. Hoşça kalın, dostça kalın. Allah'a emanet olun.